Yine aynı çerçevede şöyle bir sorunla da karşılaşmış görünüyor bu modern düşüncenin ilk yaratıcıları. Bu özellikle Descartes'in başına gelmiş bir problem. Descartes'in düşüncesi çok basittir, çok yalındır, çok da devrimcidir. Öyle, çok ucuz eleştirilmemesi gerekir. Kartezyen düşünce sistemi falan filan diye. Bu adam bu ayrıcalıklılığı ne olur herhangi bir an bu dünyada yeniden kazansın diye etik bir uğraşıya girişmiş bir adamcağız. Renatus Cartesius. Şöyle bir derdi var adamın. Şimdiye kadar bu ideal formlar dünyasında düşünülmeye devam edildikçe mesela insanın tanımı ne tür bir şey oluyordu? Definitio humanum, yani bir insanı tanımladığınızda neydi? Animal rationale. Yani oranlayan, usa vuran, yani akıllı varlık olarak insan. İnsan akıllı hayvandır. Tam olarak çevirirseniz. Bu ne demek? İnsan bir hayvandır. Hayvandan ayrıca farklılığı nedir? Düşünüyor olması, akıl sahibi olması. Artık katlanamadı Descartes böyle bir tanıma. Çünkü onun o şu ünlü lafı aslında ısrarla mektuplarında özellikle hep insan tanımı diye sunduğu bir şeydir ve bunun üzerinde çok ısrarlıdır. Yani dubito ergo cogito ergo sum ergo ego sum res extensa. Tam tercümesini şöyle yapabilirsiniz. Bütününün yani o formülasyonun, cogito formülasyonunun. Kuşku duyuyorum. Öyleyse <coughs> düşünüyorum. Demek ki varım. Öyleyse ben var olan bir şeyim. Bunu ısrarla insan tanımı diye sunuyor ve öyle savunuyor. Şimdi eskiden insan tanımı nasıl yapılabilirdi? Bir Alan çizersiniz. Bir tür, genus, yani hayvan türü. Bunun içerisinde bir insan türü, insan cinsi vardır. Bu insan cinsi bu hayvan türünün geriye kalan bütününden herhangi bir spesifik farkla, türsel farkla ayırt edildiği için ondan ayrı bir genustur. Ona dahildir. Ama o türün diğer hepsinden spesifik olarak farklı bir şeyi vardır. Bu da akıllı olması. <clears throat> Bu Platoncu düşüncenin, Aristocu düşüncenin dayattığı tuhaflıklardan birisi. Doğru yanlış problemi değil bu. Ne üretebiliyordu? Yeni bir şey üretemeyen bir düşünce haline geldiydi ve Descartes denilen adam rahatsızlık duyanlardan birisiydi. Böyle bir şeyden, bu tür bir dünya anlayışıyla kavgası olan ama her düzeyde estetik, politik, felsefi böyle bir adamcağızdı. Descartes bununla yaptığı şeye dikkat edin. Yalnızca insanın tanımını değiştirmemiştir. Tanımın tanımını da değiştirmiştir. Yani tanımlama biçimini değiştirmiştir. Düşünüyorum demek ki varım. Böyle tanım olmaz. Klasik düşünce bunu elbette kabul edemedi. Ve o devrim maddeci denen düşünürlerinin ciddi, onlar da papazdılar zaten, ciddi itirazları vardı. Söz gelimi Descartes'e çıkıştılar. Bu düşüncede o kadar rahat edemeyeceğin laflar var. Söz gelimi sende düşünen pekala bedenin olabilir. Ama Descartes'in derdi asla o değildi. Çok sinirli bir adamdı ve kızarak şöyle cevaplar yazdığını hatırlayabiliyorum. Ben öyle bir şeyi reddetmiyorum ki. Elbette bedenim düşünüyor olabilir benden. Benim içimde, benden içre diyelim. Ama işte tuhaf bir şey var ki bende, ben bundan kuşku duyabiliyorum.
Siz de kuşku duyuyorsunuz ki karşı kanıtlar getirmeye çalışıyorsunuz. Bana deli diye gülüp geçmiyorsunuz. Beni bir düşünür olarak hala kabul ediyorsunuz ve cevap vermeye çabalıyorsunuz. Şimdi Descartes'le birlikte öznellik dediğimiz mesele doğuyor. Özne değil, öznellik dediğimiz mesela. Descartes'in bütün düşüncesi şunu getiriyor. Eğer insanı akıl sahibi bir hayvan olarak tanımlayacaksam bu ikisini ayrı ayrı düşünmek zorundayım, bu iki mefhumu. Akıl sahibi, insan ve dolayısıyla genusun bütünü, türün bütünü hayvan. Ayrı ayrı düşünüp kanıtlarını ayrı ayrı getirmem gereken bir silojizm, bir tasım mantığıyla işleyen. Dolayısıyla birisini önce düşünüyorsun, ondan sonra zorunlu olarak ötekini düşünüyorsun, ondan sonra sonuca varıyorsun. Böyle tanım olmaz diyor. Çünkü Descartes'in aradığı şey kesinlik. Certitudo dediği şey, certitude. Kesinlikle şu demek. Bir çırpıda bütün düşüncelerin bir anda olup bitebilmesi. Dubito, kuşku duyuyorum. Bu aynı zamanda düşünüyorum demektir. Düşünüyorsam bu aynı zamanda varım demektir. Farka dikkat edin. Bir tür estetik duyu farkıdır. Ayrı ayrı düşünmüyorsun artık şeyleri. Bir çırpıda bütün düşünce çıkabiliyor bir varoluş süreci içerisinde. Düşünce varoluş sürecinin yerini alabiliyor. Artık nesneler düşünülebilir, ayrı ayrı nesneler değil de bir çırpıda çıkan duyulur kavrayışlar. Dolaysız kavrayışlar. Cogito'nun ana formülü işte bu.
Peki bu ne anlama geliyor yani bütün bu mesele? Niye bu kadar uğraşıyor bu adam bu cogito şeyiyle? Öncelikle tanımın tanımını değiştirmek için. İkincisi düşünceye ya da düşünceyi düşünülebilir kılan başka bir şeyin var olabileceği düşüncesini üretebilmek için. Yani düşüncenin içinde geçeceği bir kap lazım artık. Düşünce aşkın bir şey değil çünkü Kepler'den sonra. Herhangi bir şekilde herhangi bir yerde oluşabilecek bir şey, bir konuya dair bir fikir, bir fikir, bir şeye dair bir fikir ki bunlara idea denilirdi eskiden beri. <clears throat> Eğer düşünce böyle bir kap içerisinde gerçekleşiyorsa gerçekten onun içinde bir çırpıda var olmalıdır. Hepsi aynı anda var olmalıdır. Bu ilişkiye, düşünceler arasındaki bu ilişkiye artık çıkarsama demiyor. İmplicatio diyor. Gerektirme, zorunlu kılma. Yani eğer kuşku duyuyorsam zorunlu olarak düşünüyorumdur. Düşünüyorsam zorunlu olarak varımdır. Artık Spinoza'nın daha sonraki formülüyle partes intra partes, yani parça parça içinde oluşan bir dünya var. Kılıf. Sürekli olarak kılıflar halinde örgütlenmiş konsentrik şeyler, eş merkezli sarmalar halinde örgütlenmiş sıkı, son derece sıkı bir dünya var. Bu dünyayı tanımlayan ne olabilir? Ortak parametre nedir? Ne diyordu? Ego, cogito, ergo demek ki. Ego. Hı? Tabii ben. Ortak parametre ne olur burada? Ben düşünüyorum, ben kuşku duyuyorum, ben varım. Eski dünyanın hiç öyle ben var mıyım türünden bir sorusu yoktu. Çünkü böyle bir parametreye alınmamıştı bütün bir çırpıda oluşabilecek düşünce. Yani kafatası yoktu eski dünya. Öyle bir şey. Kafatasının içerisinde geçmiyordu düşünceler. Düşünceler ideal formlardı.
Aşkın, transandantal biçimlerdi. Descartes'in cogitosuna falan ciddi itirazlar hemen çağdaşlarından geldi zaten. Önce Spinoza, Leibniz. Spinoza'nın tutumu şeydir. Onda da bir cogito prensibi var ama o böyle etikasının bir yerinde insan düşünür deyip geçiyor. Yani ses tonu önemlidir felsefelerde. Yıkılıyor mu burası? Öyle bir şey var, tehlike var mı?